Dönüştür Hayat Bulsun YouTube kanalımdan selamlar. Hızlıca konuya gireyim. Bugünkü konumuz küçük sigortalar hakkında olacak. Burada 25 adet küçük sigorta mevcut. Her biri Alman marka 15 amperlik. Kesinlikle bu bir reklam değildir. Onu da belirtelim. 25 adet sigortadan ne çıkar? İçinde neler var? Kaç TL gelir elde edebiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. Şu ortada görmüş olduğunuz parçalanmış hali. Her birerini bu hale getirip ne kadar para kazanabileceğimizi göstereceğim. Kerpeten vasıtasıyla sigortaları parçalama işlemini bitirdim. Ortaya şöyle güzel bir manzara çıktı. Böyle 3 adet değerli maden bulunuyor bu sigortaların içinde. Birinci kısım bu sarı objeler. Kilogram fiyatı 250 TL bandında. İkincisi şöyle gümüşlerimiz. Belli olsun diye böyle siyah bir parfüm kutusuna koydum. Bu gümüşlerin gramlarının fiyatı biraz farklı. Ayarı düşük olduğu için 40-50 TL bandında gidiyor. Bir de şöyle bakırlarımız var. Bunlar da 40 ambar bakıra giriyor. Ortalama 500 TL bandında bunun fiyatı da. Şurada bir tane kantarımız var, el kantarımız. Onunla gramajlarını ölçeceğiz. Bakacağız ne kadar kazanmışız. Hep birlikte görelim. Öncelikle sarıdan başlıyorum. Gramajını ölçmek için. Bu kadar sarı olmuş. 40 gram. Sarı 40 gram. Sıra geldik bakıra. Sarı 40 gram geldi arkadaşlar. Bakalım bakır kaç gram gelecek. Evet, tartıya kaldırıyorum şimdi. Evet, bakırı ölçüyoruz. 90. 90 gram da bakır geldi arkadaşlar. Yani 40 gram sarı, 90 gram da bakır geldi.
90 gram bakır ortalama 50 TL eder. 40 gram sarı da 8-10 TL bandında para yapar. Yani 60 TL. Sarıyla bakırdan 25 küçük sigortadan 60 TL kazanılıyor. Şu sarının gramı 25 kuruşa denk geliyor arkadaşlar. Gümüşü hesaplamayacağım çünkü onu tartma. Gümüşü tartamıyorum arkadaşlar. Onu tartmaz. Ortalama kaç gram gelir sizce? Söylediğim gibi gramı 40-50 TL bandında. Yani sarı ve bakırdan 60-70 TL bandında kazanç elde ediliyor. Gümüş hariç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.